Şiir Ganime Şeren. Seslendiren Mehmet Yayvan. Git. Düşünmeyeceğim seni. Anlamayacağım. Özlemeyeceğim, git. Gözyaşı dökmeyeceğim. Uykusuz kalmayacağım her gece. Yağmur kokusunu içime çekerken seni yaşamayacağım yüreğimde. Git. Her şarkıda seni düşünüp gözyaşıma sarılmayacağım. Boş duvarlara resmini çizip haykırmayacağım ismini. Görmeyeceğim artık rüyalarda. Hissetmeyeceğim sıcaklığını avuçlarımda. Git. Yollara bakıp beklemeyeceğim. Her kapı çalışında sen diye koşmayacağım. Anlıyorsun değil mi sevgili? Sitemden, gönül yaramdan. Ne olur gitme. Ne olur gitme. Gitme.